12. sınıf elektrokimya dersinde pillerden söz ederken, örnek verirken volta pili ya da Daniel pilinden söz ederiz. İşte klasik çinko bakır pili, çinko çözeltisi, bakır çözeltisi, içine elektrotları koy, kabloyu bağla, elektrik ölçümü yap ya da lamba yansın şeklinde anlatırız. Ya da deneyini yapmak istediğimiz zaman aynen bu şekilde bakır sülfat çözeltisi, çinko sülfat çözeltisi, elektrotları koy, kabloları bağla ve lambayı yak şeklinde deney gösterebiliyoruz. Ama bütün redoks tepkimeleri aslında bir pil tepkimesidir. Ve bunu çok daha basit şekilde göstermenin yolları var. Bunun için biraz alüminyum folyo lazım. Ve içine biraz su koyacağım. Elbette su alüminyum folyodan geçmeyecek. Ancak içine biraz bakır 2 klorür. Başka bakır tuzları da bu tepkime oluyor ancak daha yavaş oluyor. Bakır 2 klorürü çok daha hızlı oluyor. Klorun bakırdan daha iyi ayrışmasından dolayı olabilir, bağ enerjileriyle ilgili olabilir. Ama bakır klorürü buraya koyduğumuz zaman bakır 2 klorür çözündükçe önce baloncuklar ve bir kararma göreceğiz ve sonra oldukça şiddetli bir tepkime. Buradaki siyahlık ya da kahverengilikler gösterilebilir. Çünkü öğrencilere kahverengi hangi renkli metali bildikleri sorulabilir. Ve bu şekilde bakırın oluştuğunu, burada alüminyum yerine artık bakır olduğunu fark etmeleri sağlanabilir. Ve bu tepkime bir redoks tepkimesi ve aslında bir pil tepkimesi. Çünkü burada bakır 2 iyonları indirgenip bakıra dönüşürken alüminyum atomları ise alüminyum iyonlarına dönüşecektir. Burada çıkan baloncukların nedeni de öğrencilere sorulabilir. Buna göre bu tepkimenin endotermik mi, egzotermik mi, enerji mi veriyor, enerji mi alıyor? Ve buradan da biz bundan bir pil yapsak bize enerji mi verir yoksa bizden enerji mi alır? Yani galvanik pil mi yoksa elektrolitik pil mi olduğu sorgulatılabilir.